Yok yok, bu şaka değildi, evet.
Efendim, güzel bir cuma gecesi bitti. Beyaz Show saati. Son iki haftaya girdik Beyaz Show'da. Bugün birbirinden değerli konuklarımız var. Az sonra kendilerini davet edeceğim ama e, Miss Turkey iki bin on iki Türkiye Güzelleri dört finalisti bizlerle beraber olacak. Daha sonra Uçurum dizisinden usta oyuncu Selçuk Yöntem, Esra Ronabar, e, Lavinia Longi, Deniz Kapezze bizlerle beraber olacaklar ve usta sanatçı, büyük ses, çok güzel bir kadın Funda Arar gelecek. Ee, yine Özgür Kıyat programı bir bölümünde bizlerle beraber olacak. doksan altmış doksan yeni bir grup, inanılmaz müzikleri var. Onları dinleyeceğiz az sonra. Ama Beyaz Show'un üst katındayız. Alt katında şu anda çok güzel bir seyirci topluluğu bizi bekliyor. Alt katta kimler var? Onlara da bir hoş geldiniz. Harika. Harika bir seyirciyle beraberiz bu gece. Öyle zannediyorum son iki hafta program bitiyor diye sevinçten gelmişler. Bu gece bizlerle beraber dolu. Vallahi kameralar gösterdi mi? Fahrettin çektiniz mi abi? Bak yukarılara falan bak, acayip bak. Balkonlar balkonlar maşallah. Harika. Ekran başındaki konuklara önce, sonra sıra konuklara hoş geldiniz. Geliyor yaz ayları, gevşer gönül yayları. Son iki haftaya girdi Beyaz Show. Ee, bu hafta artık sondan bir önceki program, önümüzdeki hafta son programımızı yapacağız. Çok değerli konuklarımız var bugün de. Biraz önce sizlere saydım zaten. Ama önce e, stüdyoda kimler var onlara bakalım. Gedik Üniversitesi. Bir Gedik Üniversitesi öyle iddialı gelmiş ki başka üniversite saymaya gerek kalmayacak şeklinde. Nereden geliyorsunuz?
Pendik'ten Pendik Gedik Üniversitesi. Gedik Üniversitesi. Yeni bir üniversite mi? Ne zaman? Ne zaman kuruldu? İkinci yılı. İlk defa geliyorsunuz değil mi buraya? Beğendiniz mi? Evet. Bekleriz yine. Hayırlı uğurlu olsun üniversiteniz. Uludağ Üniversitesi. Bir el salla Uludağ Üniversitesi. Abi nereye? Nereye sıkışmışlar ya? Bir şey söyleyeceğim. İlk mi gelip oraya oturdunuz? Hani acayip bir yer burası diye bir de sevinçliler. Ya abi orası bayağı bizim arkadaki stüdyoya bakıyor orası yani. Bizi görmeleri şans yani. Peki devam ediyoruz. Beykent Üniversitesi. Hoş geldiniz. Yeditepe Üniversitesi. Yeditepe Yeni Yüzyıl Üniversitesi. Kosova'dan gelenler var. Kosovalılara da selamlar, sevgiler. Bizi izleyenler varsa Kosova'dan, oraya da buradan selamlar. Ee, Yeni Yüzyıl Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Başkent Üniversitesi, Mersin Üniversitesi, İzmir Ekonomi Üniversitesi, İstanbul Aydın Üniversitesi ve Funda Arar Fan Club bizlerle var. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Danimarka'dan senin için geldik ya. Ya bırakın. Danimarka'dan benim için geldiniz. Ne oldu? Bugün mü aklınıza esti geldi? Hoş geldiniz. Danimarka'dan da bizi izleyenler varsa onlara da selamlar yollayalım. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Mutlak bir sessizlik istiyorum. Sessizlikten bir ses çıkması lazım artık. O kadar büyük bir sessizlik yani. Kulaklarda böyle çın. Evet. Bu sessizliğe çünkü çok acayip dört tane kız çağıracağım. Miss Turkey,